Merhabalar. Büyükşehir Belediyesi Yaşlı Bakım Merkezi'nden geliyoruz.
Bu başkanımızın sana hediyesi, tamam mı?
Çok sağ ol yavrum, teşekkür ederim kızım.
Boğaz ağrısı, ateş, halsizlik gibi bir şikayetiniz oldu mu?
Öyle bir şikayetim olmadı.
Dışarıdan misafir falan kesinlikle kabul etmeyin.
Yok, hiç kimse gelmiyor.
Herkes evinde izolasyonunu oluşturmak zorunda. Şeylerinizi, havluları, kişisel kullanım şeylerinizi mutlaka ayırın.
Hep ayrı. Hep ayrıdır. Hizmet çok güzel yavrum. Allah razı olsun. Bin kere yaptıranlardan da yapanlardan da. Çok güzel ilgileniyor insanlarıyla, halkıyla beraber. Çok güzel bakıyor bize. İlgilendiriyor bizi her şeyle beraber.
Çok güzel. Ben memnunum. Anneme iyi bakıyorlar. Allah razı olsun.